Selam. Bağlandık sanırım. Evet, bir beş dakikamız var. Herkes bir toplansın. Başlayacağız. Havlu, eğer oruçlu değilseniz su ve e, parke zeminde antrenman yapmaya alışkın değilseniz ayakkabılarınızı giyin. Herhangi bir sakatlanma olmasın. Merhaba, hoş geldiniz. Evet, ayakkabı giyebilirsiniz. Eğer evin salonunda ilk defa HIIT antrenman yapıyorsanız ayakkabınızı giyin lütfen. Herhangi bir bilek burkulması yaşamayalım. Hoş geldiniz. Bir beş dakikamız var. İyice toplanalım, başlayacağız. Selamlar. Bakü'den selamlar. Harika. Yaklaşık yirmi dakika sürecek. HIIT antrenman yapacağız. Amacımız yağ yakmak, biraz nabzı arttırmak. Ee, lütfen herhangi bir kronik rahatsızlığınız varsa, bir eklem rahatsızlığınız varsa doktorunuza danışın ve öyle antrenmana katılın. Ee, hamileler katılmasın çünkü nabzı arttırıp terleyeceğimiz bir, bir antrenman olacak. O yüzden e, hamilelerin katılması çok uygun olmayabilir. Dediğim gibi herhangi bir rahatsızlığı olanlar doktoruna danıştıktan sonra bize katılsın. Yüksek yoğunluklu antrenman yapacağız. Yani hem yağ yakacağız hem de kuvvet çalışacağız. Başlarken de yorumları kapatacağım. Merhabalar. Süper. Evet, herkes geliyor. Ben saatimi ayarlayacağım ve nabzımı ölçeceğim. Antrenman boyunca sizinle de paylaşacağım. Herkesin e, nabzı ve yağ yaktığı aralık farklı. E, vücut kitle endeksine göre, yaşına göre, daha önceki spor geçmişine göre, metabolizma hızına göre. E, ama nabzı nerelere kadar çıkartacağımızı hep beraber göreceğiz. O yüzden ben hemen ayarlıyorum. Nabzımı da sizinle ara ara paylaşmak için.
Genel seviye bir antrenman yapacağız. Katılabildiğiniz kadar lütfen hareketlere katılın. Ee, herhangi bir ağrı ya da sızı hissederseniz eklemde, belde ya da dizde bırakın o hareketi. Merhabalar. Bu gibi yüksek yoğunluklu antrenmanları, yani yağ yakan, nabzı arttıran, sizi nefes nefese bırakan antrenmanlar ilk başta sizi zorlayabilir. Ee, göreceksiniz şimdi ne demek istediğimi, alışkın olmayanlar, ilk defa yapanlar. O yüzden aralarda ufak dinlenme molaları vereceğim. Ee, siz o molaları uzatabilirsiniz. Ee, burada amacımız sağlıklı olmak. Lütfen kendinizi çok fazla zorlamayın ama olabildiğince bizimle beraber devam etmeye çalışın. Çünkü bu tarz antrenmanları yaptıkça güçleniyorsunuz ve, e, daha fazla performansınız artıyor. Harika, son bir dakika. Yorumları kapatacağım biraz sonra, dediğim gibi bağlantımız daha sağlıklı olsun diye. Sorularınız olursa sonra cevaplarım. E saçlarımızı toplayalım tabii. Bol bol sıçrayacağız çünkü bugün. Evet, ben hazırım. Herkes geldi mi? Süper. Şimdi yorumları kapatıyorum. Evet. Hadi başlayalım. Önce dinamik bir stretching ile başlayacağız. Yani kasları ısıtacağız. Antrenmanımızı yapacağız ve sonrasında da esneyerek bitireceğiz. Yerinizde lütfen adım atın. Bugün hiç boş durmayacağız. Dinlenmelerimiz bile adım atarak olacak. Derin bir nefes al. Kaldır kolları yukarıya. Nefes verirken kollar tekrar insin. Adım atmaya devam ediyorum. Al nefes. Nefes verirken indir kollarını. Ve tekrar al güzel bir nefes. Ve sağ tarafına doğru yavaşça eğil. Ufak ufak adım atmaya devam ediyorum. Tekrar ortaya yüksel. İndir kolları. Nefes alırken kollar yukarı. Ve şimdi sol tarafa doğru omurgamı esnettim.
Adımlarıma devam ediyorum. Ve ortaya doğru geldim. Süpersin. İleriye doğru güzelce kamburlaştır sırtını. Adım atmalara devam ve yukarı kaldır kolları. Ellerimi arkada birleştirdim ve omuzlarımı biraz geriye aldım. Bakışlar karşıda. Güzel. Şimdi açtım bacakları. Kollar düz. Sırtım yere paralel. Biraz arka bacakları hissettim. Omurganız yere paralel olsun. Yavaşça bıraktım şimdi omurlarımı tek tek yere ve ayakları kapattım. Tek tek yukarıya doğru doğruldum. Süper. Şimdi dizi büktüm geriye doğru. Üst bacak kaslarımı birazcık ısıtacağım. Devam. Bu ısınmayı da yine biraz hareketli yapıyoruz ki antrenmanımıza hazırlık olsun. Çek ayağını geriye doğru. Üst bacak kaslarını hisset. Son beş, dört, üç, iki ve son kez. Şimdi karnına doğru çektim dizi. Çok fazla bastırmadan nazikçe. Hala biraz bacaklarımızı ısıtıyoruz. Güzel. Nabzı ufak ufak arttıralım. Çek son beş, dört, üç, iki ve son kez. Şimdi eller belinde, dizini kendine doğru çek ve güzel bir daire yap. Sonra diğer bacakla. Sanki dizinle bir daire çiziyorsun gibi. Devam. on tekrar. dokuz, sekiz, yedi, altı. Antrenmandan önce ısınmak önemli. Hem performansımızı etkileyecek hem sakatlanmaları engelleyecek. Son iki ve son kez güzel. Şimdi ufak ufak sanki elimizde hayali bir ip varmış gibi başlıyoruz, tamam? Tek tek bileklerimi çeviriyorum, sanki ip atlıyorum gibi. Yandan da göstereyim size. Dinlenmelerimiz bugün böyle olacak. İp atlamak nabzı arttıran, e, selülitlere iyi gelen ve kemik yoğunluğunu arttıran gerçekten harika bir egzersiz. on saniye. Bırakma, benimle birlikte devam et. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Süper. Şimdi sıçra. Aç bacakları ve kolları yukarıya. Hadi nefesine odaklan. Nefesini hareketin içindeyken kontrol etmeye çalış, tamam? Sıçra, aç. on, dokuz, devam, bırakma. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve son kez. Biraz nabız kendine gelsin. Ufak ufak adımlar at. Güzel. Şimdi matının bir ucuna geldin. Sol bacağımı bükülü bir şekilde attım ileriye. Diğer bacak düz. Ve tekrar çektim yerine. Yandan da göstereyim. Bacağı yana attım. Tek bacaklı bir squat'a oturdum aslında ve tekrar yerine çektim. Hadi devam. on tekrar. Çek yerine. dokuz, Sekiz. Kalça geriye. Sen bu dizinin üstünde squat oturuyorsun. Parmak ucunu geçmesin dizin. Son iki. Ve son kez. Şimdi aynı harekete devam edebilirsin. Adım atıp o dizle ters dirseğini değdirebilirsin. Tamam. Hadi bakalım. Beş tekrar. Çek ve at bacağı yerine. Dört. Hop. Üç. İki. Ve son kez. Güzel. Nabız gelsin yerine. Küçük küçük adımlar yine. Ve diğer taraf için matımın diğer ucuna yanaştım. Attım sağ bacağımı, kalçam geride, dizi büktüm ve geldim başlangıç pozisyonuna. Hadi devam, dokuz. Kalçayı geriye uzat. Yedi. Ver nefes, altı. Hem iç bacak hem kalça hem de nabzı arttırdığımız için yağ yakmaya başlıyor vücudun. Hadi son beş. Güzel. Dört. Üç. İki. Şimdi bu harekete böyle devam edebilir ya da çekerken dirseğinle çapraz yan karnı da çalıştırmak için dönebilirsin. Beş tekrar daha. Çek. Dizle dirseği değdir. Son iki. Ve son kez. Güzel. Nasılız? Benim nabzım şu anda yüz elli. Sizin nasıl bilmiyorum. Birazcık nefes yerine gelsin. Ufak bir yudum su içebilirsiniz ama çok içmeyin. Durmuyoruz nefesin yerine gelmesini beklerken. Küçük küçük adımlarla bir dakikalık aralar veriyoruz sadece. Süper. Hadi hazırsak. Şimdi on beş tane squat yapacağız. Ben biraz yandan gösteriyorum. Ayaklar kalça genişliğinde açık. Sanki arkada bir iskemle var. Ona oturmaya çalışıyorum. Ama dizlerim parmak ucuma asla geçmiyor. Tamam, hadi başlayalım. Bir. Hareketi çok hızlı yapma. Kalkarken ve otururken kalçanı hisset. Dört. Güzel devam. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Harikasın. Dokuz. On. Hadi son beş. Dört. Üç. İki. Şimdi sen normal squatlarla devam edebilirsin ama benimle birlikte bir tık ileriye götürmek isteyenler hop jump squat'a geçtik. Sıçra squat. Hadi son sekiz. Yedi.
altı, squat otururken kalça geri. Dizler parmak ucunu geçmesin. Sıçra. Son dört. Çok iyi. üç, iki ve son kez kal. Bekle. Bekle. Yandı biliyorum. Bırakma. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça doğruldum. Uh, süper. Nasıl terlediniz mi? Nefesin yerine gelmesini bekliyoruz. Sen dediğim gibi bu dinlenme molalarını uzatabilirsin istersen. Birkaç saniye daha bekledik. Ve süper. Şimdi matın ucuna gelmenizi istiyorum. Omurlarımı tek tek yere bırakacağım. Önce boynum, sonra sırtım, kollar rahat. Ve ellerimin üstündeyim. Dizlerinizi burada isterseniz bükebilirsiniz. Tam bir plank pozisyonuna geldim. Yani bileklerim omuzlarımla aynı hizada. Ve tekrar yürüyerek ellerimin üstünde geri gidiyorum. Aldım omuzları geri. Nefes al. Nefes verirken tek tek omurlarını indir aşağıya. Dizleri bük istersen. Ellerin üstünde yürü. Ve tam bir plank pozisyonuna gel. El bilekler omuzlarla aynı hizada. Karın sıkı, kalça sıkı. Hadi geri gidiyoruz. Süpersin. Yavaşça doğrul omuzları, al geriye. Nefes al verirken önce boyun, sonra omuzlar, sırt ve bel. Bük dizleri, ellerle yürü. Kal şimdi plank pozisyonunda. Bak bakalım eller gerçekten omuzların altında mı? Kalça çok yukarıda olmasın, çok aşağıda istemiyorum. Düz ve sıkı. Çek dizi karnına. Koşmadan ama seri. Hadi birlikte sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hadi bir on daha çıkar bence. Bırakma. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Dizlerini koy, kalçayı geriye gönder. Bir spine stretch. El bileklerini de bir şöyle yuvarla. Güzel. Ve tekrar aynı pozisyona geldim. El bilekleri dirsekli omzun altında. Bir bacağımı geriye gönderdim. Sonra diğer bacağımı geriye gönderdim. Şimdi görün diye birazcık çapraz yapayım ben. Plank pozisyonundayken bir sağ ayağımı açtım, yere hafif dokundum. Bir sol ayağımı. Tamam. Hadi bakalım başlıyoruz. Bir, iki, aç. Bacağı aç, yana dokun ve devam. Dört, beş, altı, sağ sol bir set sayıyorum. Yedi. Kürek kemiklerine çökme, sırtın düz, güçlü. Aç bacağı yana. Bir sağ bir sol. El bileklerine yüklenme. Sık karnı. Hadi son beş, dört, Üç, iki ve son kez güzel. Tekrar dizlerini koy yere. Kalçayı gönder geriye, bir spine stretch. Ve yavaşça oturma kemiklerimin üzerindeyim. Güzel. Şimdi iki tane karın egzersizi sokacağız araya. Şimdi bunu iki versiyonla, versiyonla gösteriyorum size, varyasyonla. Oturma kemiklerinin üzerindesiniz, ayak tabanlarınız yerde olabilir. Gövde düz ve hafif geriye gittim. Sağa ve sola döneceğiz otuz saniye boyunca. Ya da eğer karın kaslarınız güçlüyse benimle birlikte bunu ayaklar havada yapalım, tamam? Kaldır ayakları havaya. Omurgan dik ama hafif geriye doğru gittim. Elinde sanki bir şey var, bir top var gibi. Gövdenin altı sabit, üstte sağ sola dön. Bir, iki, güzel. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bırakma, istiyorsan ayak tabanlarını koy yere ama devam et. Hadi son altı, süpersin. Beş, dön, dört, üç, iki ve son kez sarıl dizlerine ve kalktım, ayaktayım. Süper. Bence yerdeki hareketlerle nabzımız biraz yavaşladı, o yüzden dinlenmiyoruz. Hadi devam edeceğiz. Şimdi harekete dizlerin üstünde başladım. Bir lunge yapacağız. Bir adım önde. Tamam. Nefes aldım, verirken kalktım, diğer dizi çektim. Tekrar yerine koydum. Bir daha gösteriyorum. Süper. Hadi başladık. Çek dizi yukarı, tekrar yerine koy. iki, hop, üç. Bu diz parmak ucunu geçmesin. Yerdeki dizinin ayak bileğinin üstünde kaldığından emin ol. Çek yukarı on tekrar. dokuz, devam et. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son kez güzel. Dizi yerine koydum. Diğer diz onun yanına. Hadi diğer bacağı lunge için öne attım, güzel bir adım. Diz ayak bileğimin üstünde. Hadi bakalım başladık. Diğer dizi. Çek kendine. Koy yerine. Bir. Hop. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sakın bırakma. Bitince hepimiz dinleneceğiz. Topu topu. Sekiz dakika kaldı. Harikasın. Çok güzel. Yağ yakıyorsun. Son beş. Çek dizi. Dört. Üç. İki. Ve son kez güzel. Salla bir bacakları. Yine tek İp atlıyoruz. El bileklerini çevir. Hayali bir ip varmış gibi. Nefesinin yerine gelmesini sağla. Odaklan. Evet, durmayacağız nefesin yerine gelmesi için. Sakin sakin. Birkaç nefes kapa gözünü. Bak düşüyor nabız. Ama biz boş durmuyoruz bu arada. Süper. Şimdi ayaktayım hala. Sumo squat yapacağız. Ayakları kalça genişliğinden biraz daha fazla aç. Parmak uçlarını da dışarıya doğru aç. Tamam. Şimdi kuyruk sokumumu yere doğru indiriyorum ama kalçam yine hafif geriye. Yandan da göstereyim hemen size. Hop. Güzel. Hadi başladık. Bacaklar açık, parmak uçları açık. İn aşağıya. Yukarı. iki. Ver nefes. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Ve on. Beş tane daha. Süpersin. Son üç. iki. Ve istersen benimle birlikte kal. Ellerini al ensene. Bir sağa, bir sola. Hadi sadece on tane yapacağız. Son altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça kalktım. Kısa kısa adımlar. Güzel. İç bacakları da hallettik. Onları da çalıştık. Şimdi devam ediyoruz. Nabzı biraz daha arttıracağız. Önce hareketi göstereyim bir iki defa. E, jump squat'a benzer bir hareket yapacağız aslında. Sumo squat'ta oturdum yere değdim. Hop sıçradım ve tekrar. Hop sıçradım ve tekrar. Tamam. Hadi on beş tane başlıyoruz. Aç bacakları, sıçra, değ yere. Hop sıçra. iki, üç. Bırakma, çok az kaldı. dört, beş. Sonra pişman olursun. altı, yedi, sekiz, sıçra, dokuz ve on. Son beş, dört, üç, iki ve son kez. Güzel. Hadi ufak ufak adımlar attık. Nabzım yüz elli beş. Çok yuvarlak bir sayı ama ortalama yüz otuzun üstünde zaten. Yine dediğim gibi kişilerin spor geçmişi, yaşı, e, vücut kitle endeksine göre değişse de yağ yakmaya başlıyorsunuz yüz otuzdan sonra ortalama yüz elli beşlerde. Süper. Şimdi matın başına geldim yine. Tek tek omurlarımı indirdim. Önce boynun, sonra sırtın, bel, bük dizleri, elleri koy yere. Plank pozisyonuna gidiyorum. Süper. El bileklerinin tamamen omzunun altında olduğundan emin ol. Tamam. Şimdi burada dizleri çek öne, sıçra ve geriye it. on tane yapıyoruz. Hadi başla. bir. Hop geri. iki.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu da kalk yukarıya sıçra. Hadi indim, gönder planke geri ayakları. Tekrar sıçra ve yukarıya iki. Süpersin. Bırakma. Üç. Hop. İn aşağı, gönder geriye. Sıçra tekrar. Ve dört. Sıçra. Beş. Ve son beş. Ayakları geri gönderirken plankinin düzgün olduğundan emin ol. Dört. Üç. İki. Ve son kez. Güzel. Küçük adımlar, kısa adımlar. Dinleniyoruz. Ama hala adım atarken. Tamam. Harika. Hadi bir üç dakika daha dayanın benimle. Sonra güzelce stretching yapacağız. Esneyeceğiz ve öyle bitireceğiz. Nabız yerine gelmek üzere. Yine küçük küçük tek ayak ip atla. Yumuşak, sakin. Süper. İp atlamak yapabileceğin en iyi kardiyolardan biri. Biz burada tek tek bacakla yapıyoruz ki biraz bizim için dinlenme gibi olsun. Çok güzel, harika. Şimdi biraz dinlendiysek tekrar aç bacakları, kollar yukarı. on beş tane sıçra, üç, hop, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. beş, dört, üç, iki, bir ve son kez. Güzel. Kısa adımlar ve tekrar mattayım. Hadi bakalım. Oturma kemiklerimin üzerinde oturdum şimdi. Yine biraz karın yapacağız. Nabzı bırakmadan. Önce göstereyim. Sırt üstü uzandım. Harekete ayaklar tabletop'ta, yani dizler kalçanın üzerindeyken başlıyorum. Boynumu elimle destekledim ve göğüs kafesine kadar kalktım, tamam. Burada boyun için en doğru açı gözlerinizin dizinizin üstüne baktığı. Tavana bakmadığınız, çünkü boyun kasları çok gerilecek o zaman. Çeneyi göğse çok yaklaştırmadığınız, gözlerin dize baktığı pozisyon. Okey. Sabitledim kendimi orada. Criss cross yapacağız. Dön, ters kol ters dize değdi. Hop. Değiştir iki. Üç. Süpersin. Altı. Ver nefes. Sekiz. On. On iki. On dört. Devam, bırakma. On sekiz. Yirmi. Hadi son altı. İki. Dört. Ve son kez. Güzel. Harika. Bir sıçradım, kalktım ayağa. Güzel. Devam ediyoruz.
Hadi bakalım, güzel bir squat'a in lütfen. Orada tekrar sıçra. on tane sadece. iki. Kalça geriye, dizler parmak ucunu geçmesin. üç. Sıçra. Süpersin. dört. Haydi beş. Yağ yakarken çok güzel bir kalça ve bacak egzersizi de yapmış oluyorsun. Benimle beraber devam edenlere helal olsun gerçekten. Hadi son beş. Sıçra yukarıya. dört. üç. iki. Ve son kez. Güzel. Şimdi ufak ufak ip atla yine dinleniyoruz. Son güzel bir kuvvet hareketimiz kalacak. Ve sonra esneyeceğiz. Tamam ama ondan önce çift bacak bir ip atlıyoruz on beş kez. Hazır mıyız? Hadi bakalım. İki bacakla. bir, üç, dört, beş, devam. dokuz, on, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve süpersin. Yavaşça gel matın başına. Ve omurlarını tek tek indir. Dizleri bük, eller matında. Masa pozisyonuna geldim, dizler yerde, eller yerde. Burada dirsekleri bir yerleştir matının üstüne. Yine dirsekler omuzların aynı hizada olduğundan emin ol. Bir ayağını gönder geriye. Karnı sık ve diğer ayak onunla beraber plankteyim. Çok değil, on saniye bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Kalça çok yukarıda değil. Çok aşağıda değil. Bütün vücut aktif şu anda. Biliyorum terledin. Gerçekten helal olsun. Son beş, dört, üç, iki ve son kez koy dizlerini yere. Masa pozisyonuna gel. Hadi şimdi yavaş yavaş hak ettiğimiz soğuma egzersizini yapalım. Sanki biri seni iple çekiyor gibi kamburlaş yukarıya doğru. Göbek deliğini görmeye çalış. Ama omzun kulaklardan uzak. Çenen göğse çok yakın değil. Burada nefesini boşalt. Nefes almak için göbek deliğini mata doğru bırak. Kürek kemiklerini kaydır ve göğüs kafesini aç karşıya doğru. Al kocaman derin bir nefes. Nefes verirken yukarıya doğru kamburlaştım, sırtıma bir C kavisi verdim. Boşalttım tüm nefesi. Tekrar nefes almak için açtım göğüs kafesimi karşıya doğru. Süper. Ve gönder kalçayı geriye. Ellerle uzan, spine stretch. Birkaç nefes bekle burada. Ve yavaşça doğruldum. Güzel. Oturdum. Oturma kemiklerimin üstüne. İç bacakları da biraz esneteceğiz. Ayak tabanlarını birleştir. Tut ellerinle, gövden olabildiğince dik. Ve dizlerini yere bastırmaya çalış. Ellerinden ayaklarına aldığın destekle. Ve küçük küçük onları esnet iç bacaklarını şimdi. Omurgan olabildiğince dik. Harikasın. Devam et. Ve güzel bir bağdaş kurdum.
Elimi sağ tarafa koydum. Sol elimle omurgamı lateral yana doğru biraz esnettim. Hadi şimdi diğer tarafa. Güzelce yandaki hafif esnemeyi hisset. Sana iyi gelecek o. Öne doğru kamburlaştık. Yukarıya doğru açtık kollarımızı. Şimdi kapat gözlerini. Hadi derin birkaç nefes alıp öyle bitirelim. Al kocaman bir nefes. Ve nefes verirken kolları aşağıya indir. Güzel. Bir tane daha burnundan kocaman derin bir nefes al. Ellerini birleştir başının tepesinde. Ve nefes verirken yavaşça ellerini kalbine doğru indir. Ve başını ellerine doğru düşür. Ve kendine teşekkür et. Bu güzel yağ yakma HIIT antrenmanını yaptığın için ben de size teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir ve her şey yolundadır.